Merhaba arkadaşlar, Borsa Yorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle bir sizlerle açılış bilgisayarı çekmek istedik. BIST yüz endeksi hafif arttı ama ara ara eksiye de geçen BIST yüz endeksi var. Hala e, kararsız, bocalama içerisinde. Acaba bugün mü alsak, e, geç, almak için geç mi kalırız, yoksa yarın mı alsak, cuma mı alsak, seçimden önce bir pozisyon alsak mı, yoksa satsak mı tamamen malları? Artık yatırımcıların da kafa karışık. E, kurumsal tarafta ne düşünüyor? Artık biz kurumsal tarafa bağlıyız. Yatırım finansman üç gündür resmen elindeki malları boşalttı. Hatta bugün de bir bakalım kimler satıyor bu tarafta. Ona da bir bakalım. Bugün satanlarda artık yatırım finansman lütfen artık alışa geç. Şöyle bir bakalım. Bankof'la yatırım finansman yine satış tarafında, inanılmaz, gerçekten ilginç. Kaç gündür iki kurum arka arkaya birbirleriyle satmak için yarışıyorlar. Alan tarafta kim var? T E B almış dört yüz otuz dört milyon, İş üç yüz on dört milyon. Bankof'la yatırım finansman zaten bunlar alışa geçse hisse e, endeks zaten yukarılara fırlayacak. E, şöyle bir Odine ile bir başlayalım. Tavanda elli beş milyon lot var. Bireysel yatırımcılar hala tek bir lot dahi alamadılar buradan. elli altı milyon yedi yüz bin lotta kırk sekiz yirmi iki kademesine kadar alış yazılmış. İşlem hacmi yirmi iki milyon dokuz yüz bin liralık bir işlem hacmi var. İşlem adedi dört yüz yetmiş dört bin lot. Ee, sata alanlar geri kalmış yüz yirmi üç bin lot, tacirler altmış dokuz bin, vakıf yirmi dokuz bin lot almış. Satanlar ise Deniz satmış iki yüz otuz altı bin lot, Ziraat yirmi dört bin, Garanti yirmi üç bin, Yapı Kredi on sekiz bin lot satmış Odine tarafında. Mogan yüzde iki eksi de bir nokta bir milyon lot alıcılı, dört milyon lot satıcılı. Yatırım finansman yedi yüz otuz altı bin lot almış. İş Bankası üç yüz on dört bin lot, Vakıf yetmiş iki bin lot. Satan Ziraat iki yüz elli bin lot, Q N B Finans yüz yetmiş yedi bin lot satmış. Şöyle Agrot elektrikli araç haberinden sonra iki gündür tavan. Tavanda da dokuz nokta iki milyon lot bekliyor. otuz sekiz yirmi kademesine kadar on üç nokta altı milyon lot da alış yazılmış. İşlem hacmi de düşük aslında. doksan milyonluk bir işlem hacmi var. Info almış beş yüz bin lot, A bir Kapital dört yüz kırk dört bin lot. Satan Yapı Kredi dört yüz bin lot, Garanti iki yüz otuz iki bin lot. E, satış var burada Agrot tarafında. E, Kuzeyboru'da gelen kap haberinden sonra burası da tavan oldu. Bir ara tavandaki lot miktarı Kuzeyboru'da iki milyona kadar gitmişti. Bir anda eridi. E, iki yüz bin lota kadar düştükten sonra tekrardan bir buçuk milyon lota çıktı. yüz on sekiz altmış dokuza kadar bir buçuk milyon alış emri var. İşlem hacmi üç yüz seksen milyon. Alan taraf Bankof iki yüz elli altı bin lot, Şeker seksen üç bin lot almış. Satan Vakıf yüz sekiz bin lot, İş Bankası yetmiş bin lot satmış Kuzeyboru'da.
Artemis Halı yüzde yedi düştü. Devre kesti burası. Alan taraf yedi kalmış on beş bin lot. Satan Bankof kırk bin lot satmış burada. Oba Makarna yüzde iki artı da yedi yüz bin lot alıcılı, beş yüz seksen yedi bin lot satıcılı. Yatırım Finansman altmış üç bin lot almış. Satan Deniz yüz altmış iki bin lot satmış Oba Makarna'da. Alves tarafı yüzde bir buçuk eksi de yüz doksan bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Oyak altmış bir bin lot almış. Ziraat elli yedi bin lot. Satan A bir Kapital elli dört bin lot. Buz kırk altı bin lot satmış Alves Kablo'da. Limak Çimento dört yüz elli dört bin lot alıcılı, yedi yüz altmış üç bin lot da satıcılı. İş Bankası iki yüz seksen bin lot almış. Garanti yetmiş altı bin lot. Limak'ta satan Ziraat yüz otuz beş bin lot satmış. Bankof yüz on bir bin lot. Yatırım Finansman yüz dokuz bin lot. Bakın Limak'ta e, kurumun genelinde, yani borsanın genelinde de satış yapanlar şöyle bir sıralanmışlar zaten. Limak'ta bunun küçük bir örneği. Patek yüz otuz lirada yüz on üç bin lot alıcılı, dört yüz otuz bin lot satıcılı. Alan İş Bankası elli üç bin lot, Oyak otuz sekiz bin lot almış. Satan A bir Kapital kırk beş bin lot, Philip otuz dört bin, Bankof'ta yirmi sekiz bin lot satmış Pasifik Teknoloji'de. Bor Şeker yüz elli bin lot alıcılı, sekiz yüz yirmi üç bin lot satıcılı. Yapı Kredi otuz altı bin lot almış. Marbaş otuz bin lot. Satan Ziraat elli sekiz bin lot. Garanti kırk bir bin lot satmış Bor Şeker'de. Reeder yüzde altı ile açmıştı sabah. üç yüz doksan bin lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. İş Bankası iki yüz yetmiş bin lot almış. Satan Bankof dört yüz yetmiş bir bin lot. Yatırım Finansman iki yüz on altı bin lot. Bakın satanlar nasıl da kendini gösteriyor. Bankof, Yatırım Finansman. Borsanın geneli de aynı şekilde. Miatek'e de bakalım hadi, çok soran oluyordu. üç yüz seksen bin lot alıcılı, dokuz yüz otuz iki bin lot satıcılı burası da. Ekos'a bakalım. Ekos'ta yüz bin lot alıcılı, iki yüz yirmi iki bin lot satıcılı. Halk Bankası otuz dört bin lot almış. Satan Bankof kırk bin lot satmış Ekos'ta. Çates Elektrik altmış beş bin lot alıcılı, iki yüz bin lot satıcılı. Oyak on dokuz bin lot almış. Bankof yirmi bir bin lot almış burada. Bankof'ta yirmi bir bin lot satmış, düzeltiyorum. Şöyle hareketli olanlardan Megametal yüzde yedi artı da iki yüz elli beş bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Bankof almış iki yüz yirmi yedi bin lot. Satan Garanti doksan yedi bin lot satmış Megametal'de. Şöyle bakalım. Vera Gayrimenkul yüzde üç buçuk. Burası yine devre kesmiş. Yani yatırımcılar biraz dikkatli olsun Vera'da. Çünkü insider trading olduğuna eminim. Çünkü bedelsizden önce yüzde dört beş tavan yapan hisse bedelsiz geldi dün. Bir tavan, ardından hemen satış yedirdiler. İçeriden bilgi almışlar belli ki. Çok net bir şekilde belli oluyor arkadaşlar bu durum. Şöyle tavan yapan hisselere bir bakalım. Tavandaki lotlar ne kadar? Tabanlara bakalım. Ersu'yla başlayalım. Ersu'da seksen iki bin lot var. Agrota'da bir daha bakalım. dokuz milyon lot var.
E, Kuzeyboru'ya bakalım. bir nokta dört milyon lot var. Odine'ye bakalım. elli beş milyon lot var. Ingram tavanda kırk dokuz bin lot var. Yeşil e, tavana yakın yedi yüz kırk beş bin lot var tavana kadar. Diğerleri de tavan değil zaten. Dobur var. E, yirmi sekiz bin lot alıcılı, yirmi dört bin lot satıcılı. Mega Metal yüzde yedi, iki yüz otuz bin lot alıcılı, dört yüz altmış altı bin lot satıcılı. Düşenlere bir bakalım. Emirş Ambalaj. Burada bir şey yok. Beşiktaş beş yüz bin lot var tabanda. Ak Enerji taban olmuş. dokuz nokta iki milyon lot var tabanında. Servet Gayrimenkul yüzde sekizde düşmüş burası. Evet, düşenlerde ve yükselenlerde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir daha dikkat çeken hisselere bir daha bir bakalım. Akol bilanço geldi. Bilanço gayet iyi. altmış iki bin lot alıcılı, iki yüz on üç bin lot satıcılı. Alan İş Bankası yüz on bin lot almış. Satan Ata elli sekiz bin lot satmış. Fonet çok soruluyor. bir nokta bir milyon lot alıcılı, beş yüz seksen iki bin lot satıcılı. Osmanlı iki yüz on yedi bin lot almış. Satan Alnus dört yüz otuz beş bin lot satmış burada. Yine bakalım başka ne var? Ee, şöyle bir Hatsan tarafına da bir bakalım. Hatsan, Tarkim, onlar da çok soruluyor. E, dokuz bin yedi yüz lot alıcılı, on yedi bin lot satıcılı. Yapı Kredi almış iki bin dokuz yüz lot. Satan İş Bankası iki bin dokuz yüz lot yine. Hatsan tarafına bakalım. doksan iki bin lot alıcılı, yüz otuz sekiz bin lot satıcılı. Bankof on dokuz bin lot alırken satan Ziraat on beş bin lot satmış burada. Evet arkadaşlar, e, bakalım endekste tekrardan eksiye dönmüş durumda maalesef. Anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Agrot'ta tavanı bozdu ve devre kesti bir anda. dokuz milyon lot satıldı oradan Agrot tarafında. dört yüz otuz sekiz milyon e, emir var. E, işlem hacmi var. Kim satmış bakalım Agrot'ta. Vakıf bir milyon lot almış. Marbaş bir milyon lot. Bankof üç yüz yetmiş bin lot almış. E, satan kim? Info bir nokta yedi milyonunu Info satmış buradan. Şeker yedi yüz bin lot. Tacirler dört yüz, Yapı Kredi, yani trade'ciler burada bir satmış Agrot tarafında. Devre kesti. Ee, bakalım devre kesiciden nasıl çıkacak? Onu da merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.